Yukarıda verilen cümlelerin doğru olarak tamamlanabilmesi için boşluklara yazılması gereken karışım örnekleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dağılan tanecik boyutunun on üzeri eksi altı metreden büyük olan karışım süspansiyon olması gerekiyor. Süspansiyon nerede var? Türk kahvesi süspansiyon, ayran süspansiyon, tuzlu su çözelti, mayonez emülsiyon, süt yine emülsiyon. Dolayısıyla bir ve ikinci seçeneklerimize devam edelim. Çözücüsü sıvı olan bir karışım. Kolonyanın da gazozun da çözücüsü nedir? Sıvıdır. Üzerine gönderilen ışık demetini saçmayan karışım çözeltidir. Dolayısıyla temiz hava bir çözelti olduğu için doğru seçeneğimiz Bursa'dır. yirmi beş santigrat derecede X tuzu ile hazırlanan, dibinde katısı olmayan sulu çözeltilerin içerikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu çözeltilerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi en derişik olan çözelti A. Gençler, bu tür sorularda şunu yapmak çok daha mantıklı oluyor. Şimdi tuzun kütlesinin suyun kütlesine bir oranlayalım. Tuz bölü su. Şimdi birincisine baktığımız zaman A kabındaki tuz bölü su oranı bir bölü iki olduğunu görüyoruz. B kabında bu oranımızın ne olduğunu görüyoruz. kırk bölü yetmiş beş olduğunu görüyoruz. C kabında ise bu oranın yirmi bölü altmış yani bir bölü üç olduğunu görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman sayısal anlamda en büyük olan B olacak. Dolayısıyla en derişik çözelti A değil B çözeltisidir. Bir yanlış. Aynı koşullarda kaynama noktası en düşük olan çözelti C'dir. Şimdi baktığımız zaman tuz bölü su oranı en az olan, dolayısıyla en seyreltik çözeltimiz C çözeltisidir. Dolayısıyla kaynama noktası en düşük olan da o olacaktır. Şimdi B çözeltisine beş gram su, B çözeltisine beş gram su ilave ettiğim zaman kırk bölü seksen olacaktır. Yani bir bölü iki oran, oran olacaktır. C çözeltisine on gram X ilave edersem bu defa ne olacaktır? otuz bölü altmış yani bir bölü iki olacaktır. E zaten A kabındaki kütlece oranımız neydi? bir bölü iki idi. Dolayısıyla tamamının derişimleri eşit hale gelecek. Dolayısıyla da aynı koşullarda buhar basınçları eşit olacak ve cevabımız Denizli olacaktır.
Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinin birbiri içerisindeki çözünme durumu hatalı verilmiştir? Şimdi polar madde polar çözücü, apolar madde apolar çözücü de iyi çözünecek. Şimdi baktığımız zaman H iki S polar, N O da polar. Dolayısıyla benzer benzeri çözer ilkesinden dolayı çözüneceğini söyleyebiliriz. Karbondioksit apolar, benzen de apolar. Yine bunlar da birbiri içerisinde çözünecektir. H iki ametal molekülü, dolayısıyla apolar. C H dörtte bir hidrokarbon apolar. Dolayısıyla bunlar da birbiri içerisinde iyi çözünmesi gerekiyor. Ama burada çözünmez demiş. Yanlış. N F üç polar, su polar. Dolayısıyla bunlar da birbiri içerisinde çözünecek. Doğru verilmiş. B H üç apolar, N H üç ise polardır. Dolayısıyla bunlar da birbiri içerisinde çözünmemesi gerekir. Dolayısıyla hatalı verilen seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. İki ayrı kapta bulunan aynı sıcaklıktaki tuzlu su çözeltileri ısıtılarak suların bir kısmı buharlaştırılıyor. Birinci kaptaki çözeltide ısıtma işlemi başladığı anda çökelme gerçekleşirken ikinci kaptaki çözeltide ısıtma işlemi süresince çökelme gerçekleşmiyor. Buna göre yapılan işlemler sonucunda çözeltilerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi gençler, eğer birinci kaptaki çözeltide ısıtma başladığı anda çökme gerçekleşiyorsa doymuş demektir. Doymuş çözeltide ne olacaktır? Grafiğimizi bir hatırlayalım. Şimdi ısınma grafiğine baktığımız zaman şurası sıcaklık, şurası da ne olacak gençler? Isı olacak. Şimdi normalde saf su yüz santigrat derecede kaynarken bizim tuzlu suyumuz yüz santigrat derecenin üstünde kaynamaya başlayacak. Sıcaklık doymuş oluncaya kadar artacak. Daha sonra ne yapmayacak? Değişmeyecek. Dolayısıyla şimdi bir bakalım. Birinci kaptaki çözeltinin kütlece yüzde derişimi azalmıştır. Birinci kapta direktmen çökme varsa doymuştur. Doymuş çözeltilerde ne olacaktır? Derişim M bölü V. Şimdi su hacmi azalacak ama aynı oranda çökme de olacağı için çözünenin mol sayısı da azalacak. Dolayısıyla derişim değişmeyecektir. Birincisi yanlış olacaktır. Şimdi ne diyor? İkinci kaptaki çözeltinin elektrik iletkenliği artmıştır. Şimdi ikinci kaptaki çözeltimiz doymamış bir çözelti. Bunun için sıcaklık artmaya devam ediyor. Sıcaklık artmaya devam ettiği için de derişimi artıyor. Derişimi arttığı için de ne yapacaktır gençler? Tuz çözündüğü için elektrik iletkenliği artacaktır. Doğru.
Aynı sıcaklıkta birinci kaptaki çözeltinin kaynamaya başla, başlama sıcaklığı değişmezken ikinci kaptaki çözeltinin ise artmıştır. Şimdi birinci kaptakinin derişiminin değişmediğini söyledik. Doymuştu. Dolayısıyla kaynamaya başlama noktası ne yapmayacak? Değişmeyecek. Ama ikincisi doymamış olduğunu söylüyoruz. Doymamış çözelti olduğu için derişimi artmaya devam ediyor. Dolayısıyla derişimi de arttığı için kaynama noktasının artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru olan seçeneğimizin D seçeneği olduğunu söyleriz. Kütlece yüzde yirmilik beş yüz gram X tuzunun sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta seksen gram X tuzu ve elli gram saf su ilave ediliyor. İlave edilen X'in sadece elli gramının çözünebildiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi gençler yüzde yirmilik bir çözeltimiz var. Bu ne demek? yüzde yirmisi çözünen tuz, yüzde sekseni su. Dolayısıyla yüzde yüzü de ne olacak? Çözelti olacak. Şimdi yüz gram olsaydı çözeltimiz yirmi gram tuz olacaktı. beş katı beş yüz gram tuz olduğuna göre, tuzlu su çözeltisi olduğuna göre yüz gram tuz ve dört yüz gram ne olacaktır? Su olacaktır. Şimdi getirip elli gram ne ilave ettim? elli gram su, seksen gram da ne ilave ettim? Tuz ilave ettim. Ama ne kadarı çözünebiliyormuş? elli gramı çözünebiliyormuş. Şimdi demek ki son durumda benim karışımımın dibinde otuz gram çözünmeden kalan ne olması gerekiyor? X tuzu olması gerekiyor. Dolayısıyla demek ki ilave ettiğim seksenden elli gramı çözünmüş. O dipteki katı çözeltinin bir bileşeni olmayacak. Demek ki yüz elli gram tuzumuz, dört yüz elli gram suyumuz, toplamda altı yüz gram da çözeltimiz olacak. Şimdi baktığımız zaman son çözeltimiz altı yüz gramdır diyor. Doğru diyor. Son durumda çözeltimiz kütlece yüzde derişimi yüzde yirmi beştir demiş. E şimdi altı yüzde ne kadar çözünen var? yüz elli gram çözünen var. O zaman yüzde ne kadar çözünen var? Sadeleştirdiğimiz zaman dört x eşittir yüz ise x buradan ne yapar? yirmi beş yapar. Son durumda çözeltimiz kütlece yüzde yirmi beşliktir. Doğru. Diyor ki üç son durumdaki çözeltinin çözücü bölü çözünen oranı başlangıca göre daha büyüktür. Gençler bir kere benim çözeltim başlangıçta yüzde yirmilikti. Şimdi yüzde yirmi beşlik. Dolayısıyla oran olarak artan çözünendir. E burada çözücünün oranını artırmış. Dolayısıyla yanlış yapmış. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki tabloda bazı tuzlu su çözeltilerinin kütlece yüzde derişimleri ve bulundukları ortamın dış basınç değerleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z tuzlu su çözeltilerinin kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi dış basınç artarsa kaynama noktası artar. İkinci olarak gençler, kütlece yüzde derişimi artarsa çözünen tuzun, bu da yine ne yapacak? Kaynama noktasını artıracak. Şimdi baktığımız zaman Z'nin olduğu ortamın bir kere dış basıncı ve çözeltideki çözünmüş olan maddenin yani tuzun kütlece yüzde derişiminin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı kaynama noktası en yüksek olan çözelti Z olacak. X ve Y aynı ortamda bulundukları için burada sadece neye bakmamız gerekiyor? Çözünen X tuzunun kütlece yüzde derişimine. Kütlece yüzde derişimi daha fazla olan kim? X tuzu. Dolayısıyla X tuzunun çözeltisinin de kaynama noktasının Y'den büyük olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Z, X, Y yani B seçeneği olacak. Evet gençler, karışımların özellikleriyle ilgili bir soru. Karışımlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Sembollerle gösterilemezler, formüllerle gösterilirler. Yanlıştır gençler. Sembol ya da formülleri yoktur. Homojen karışımlarda miktarı fazla olan bileşen her zaman çözücüdür. Gençler, bir istisnamız vardı. Neydi o? Su ister az ister çok olsun, su her zaman çözücüdür. Dolayısıyla her zaman miktarı fazla olan çözücüdür dersek yanlış olur. Zeytinyağı su karışımında zeytinyağı çözünen bileşendir. Zeytinyağı ve su birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılardır. Dolayısıyla burada çözünen derse yanlış yapmış oluruz. Diyor ki karışımlar kendilerini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımazlar. Karışımlar kimyasal değil fiziksel yollarla oluşurlar. Dolayısıyla karışım oluşturan maddeler kimyasal özelliklerini çözeltide de yani karışımda da göstermeye devam ederler. Dolayısıyla yanlış olacak. Duman, katı gaz, heterojen karışım dediğimiz bir aerosol çeşididir. Dolayısıyla doğrudur. Aşağıda verilen karışımları bileşenlere ayırmak için kullanılacak yöntemlerde yararlanılan özelliklerden hangisi yanlıştır? Kalay tozu, bakır tozu, iki metal erime noktası farkıyla ayrıştırılabilir. Birinci seçenek doğrudur. Deterjan su tanecik boyut farkıyla, deterjan suda çözünür. Bundan dolayı tanecik boyut farkıyla ayrıştırma yapamayız.
Tuz, şeker, çözünürlük farkı evet ayrımsal kristallendirme ile ayrıştırabiliriz. Alkol, su kaynama noktası farkı ayrımsal damıtmayla ayrıştırabiliriz. Kum, odun talaşı yoğunluk farkı yüzdürme ile ayrıştırabiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Aşağıda verilen kapta bulunan yüz mililitre etil alkol sıvısı üzerine X mililitre su eklenerek iki yüz mililitre etil alkol su karışımı elde ediliyor. Buna göre oluşan karışımla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Oluşan karışım tek fazlıdır. Gençler, etil alkol de suda polardır ve moleküller arasında hidrojen bağı yaparlar. Dolayısıyla etil alkol suda çok iyi çözünür. Bundan dolayı oluşan karışım tek fazlı, yani çözeltidir. Birinci seçeneğimiz doğru. İkincisinde karışımdaki suyun hacimce yüzde derişimi yüzde ellidir. Şimdi gençler şunu biliyoruz ki çözeltilerde çözücü ile çözünenin hacmi toplamı çözeltinin hacminden daha büyük olacaktır. Dolayısıyla siz yüz mililitre etil alkol üzerine getirip su ilave ederek iki yüz mililitrelik bir çözelti elde ediyorsanız sizin ilave ettiğiniz suyun hacmi yüz mililitreden daha fazla olmak zorunda. Dolayısıyla karışımdaki suyun hacimce yüzde derişimi yüzde ellidir ifadesi yanlış olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Şimdi diğerine bakalım. Karışımdaki sıvıların kütlece yüzde derişimleri arasında su büyük etil alkol ilişkisi vardır. Gençler şimdi suyun hacmi hem kimden daha fazla? Etil alkolden daha fazla, hem de öz kütlesi daha büyük. Dolayısıyla suyun kütlesinin biz kimden? Etil alkolden daha fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla C seçeneğimiz de doğru. Karışımdaki etil alkolün hacimce yüzde derişimi kütlece yüzde derişiminden daha fazladır. Şimdi gençler hacimleri çok yakın ama suyun hacmi bir nebze kimden daha fazla olacak? Etil alkolden daha fazla olacak ve öz kütlesi ise suyun öz kütlesi bir, etil alkolünki sıfır virgül sekiz. Bundan dolayı kütlece yüzde derişimine göre etil alkolün hacimce yüzde derişimi daha büyük olacaktır. Dolayısıyla seçeneğimiz doğru. Karışım elektrik akımını iletmez. Etil alkol, daha doğrusu gençler alkoller nötr moleküllerdir. Suda moleküler çözünür. Bundan dolayı sulu çözeltileri iyon içermez. Bundan dolayı elektrik akımını iletmez. Doğru seçeneğimiz yani yanlış olan Bursa olacaktır. Evet, ipucu olarak şu verilmiş gençler. Belirli bir miktar çözeltideki veya çözücüdeki çözünen madde miktarına çözelti derişimi denir.
Çözelti derişimleri kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim ve P P M gibi derişim birimleriyle ifade edilir. P P M İngilizce'de part per million ifadesinin kısaltılmış halidir. P P M çözeltinin milyonda bir çözünen miktarını ifade eder ve genellikle çok az miktarda çözünen madde içeren çözeltilerde derişimini, derişimini belirtmek için kullanılır. Aşağıda verilenlerden hangisini ifade etmek için P P M deriş-, derişim birimini kullanmak uygun değildir? Gençler, mantık şu: eğer bir, bir karışımda çok çok az, yani eser miktarda çözünen madde var ise bunu P P M cinsinden ifade ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman şerbetteki şeker miktarı çok fazla olacağından dolayı biz bunu P P M cinsinden ifade edemeyiz. <clears throat> Dolayısıyla A seçeneği olamaz. <clears throat> Sert sulardaki magnezyum iyonu miktarı. Şimdi suya sertlik veren içerisinde çözülmüş olan magnezyum artı iki, kalsiyum artı iki bir iyonlardır. Ama bunların derişimleri çok az olduğu için, eser miktarda olduğu için P P M cinsinden ifade edilebilir. Havuz suyundaki klorür iyon miktarı. Şimdi havuz suyunda kullanılan su tatlı su dediğimiz sudur. Ama tatlı suda da çok az miktarda, eser miktarda sodyum klorür tuzu çözünmüştür. Dolayısıyla bu sodyum klorür de iyonlarını ayrışarak çözüneceği için klorür iyonu ihtiva eder. Ama çok çok az miktarda olduğu için yine biz bunu ne yapacağız? P P M cinsinden ifade edeceğiz. Topraktaki demir miktarı. Şimdi gençler, toprakta iz, e, ya da e, iz miktarda, eser miktarda dediğimiz, e, metal iyonları bulunur, ya metaller bulunur. Dolayısıyla topraktaki demirin analizini yap-, yapımında biz ne yapıyoruz zaten? P P M cinsinden ifade ediyoruz. Çünkü eser miktarda. Şimdi çikolatadaki tuz miktarı, çikolata takdir ederseniz tatlı bir şey. Dolayısıyla onun içerisindeki tuz miktarının çok çok az olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla çok az miktarda olduğu için bunu da P P M cinsinden ifade edebiliyoruz. Dolayısıyla doğru olan seçeneğimiz Adana olacaktır.